İşçi burada, patron nerede? Arkadaşlar burada.
Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri izinsiz gösterilere karşı etkin mücadele çerçevesinde gerçeği aratmayan bir tatbikat gerçekleştirdi. Polis ekiplerinin koordinasyon becerileri ve olaylara müdahale yeteneklerini geliştirmeyi amaçlayan tatbikat, Merkez Spor Kompleksinde gerçekleştirildi.
Emeğimizin karşılığını almak ve haklarımızı savunmak için sonuna kadar.
Tatbikat senaryosunda izinsiz bir gösteriye müdahale edilmesi canlandırıldı. Göstericiler rolündeki grup, biber gazı, taş ve sopalarla polis ekiplerine saldırırken, güvenlik güçleri gerçek bir olayda uygulanacak müdahale yöntemlerini hayata geçirdi. Senaryo gereği ekipler toplumsal olaylara karşı kullanılan çeşitli taktikleri başarıyla sergileyerek kalabalığı etkisiz hale getirdi. Polis ekipleri grubu kontrol altına almak için ilk etapta barışçıl yöntemler uyguladı. Ancak olayların şiddetlenmesi üzerine kademeli müdahale yöntemlerine geçilerek grup dağıtıldı. Özel eğitimli çevik kuvvet ekiplerinin yer aldığı tatbikat geniş bir alanda organize edildi ve izleyenlere nefes kesen anlar yaşattı.
Ağır çalışma şartları dayanılmaz hale geldi. Fiziksel, psikolojik sınırlar.
Maaşını alamayan arkadaşlarımız var. Bakın hamile, hamile bak, bak, arkadaşımız yine burada hakkını aramak için geldi.